2024 yılında Kahramanmaraş'ta yaşanan güncel olayları sizler için derledik. 2024 yılının ilk bebeği Kahramanmaraş'ta dünyaya gelen Ecrin Dina oldu. 31 Mart yerel seçimleri için siyasi partiler adaylarını açıkladı. 18 Ocak'ta AK Parti İl Başkanlığı'na Cüneyt Doğan getirildi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ 22 Ocak'ta Kahramanmaraş'taki esnafları ziyaret etti. 6 Şubat depremlerinin birinci yıl dönümünde Cumhurbaşkanı Erdoğan Kahramanmaraş'a geldi. Erdoğan Kahramanmaraş'ta kurra ve anahtar teslim töreni gerçekleştirdi. 12 Şubat günü Kahramanmaraş'ta düşman işgalinin kurtuluşunun 102. yıl dönümü kutlandı. 31 Mart günü Kahramanmaraş'ta yerel seçimler yapıldı. Yerel seçimlerin ardından 1 Nisan'da Fırat Görgel Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçildi. 2 Nisan'da Yeniden Refah Partisi 13 Şubat'ta seçimlerin tekrarlanması için başvuruda bulundu. 7 Mayıs'ta Azerbaycan Başbakanı Ali Esedov Kahramanmaraş'ı ziyaret etti. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu 5 Temmuz'da Kahramanmaraş'a gelerek sağlık yatırımlarını inceledi. 12 Şubat ilçesinde piknikçilerin neden olduğu orman yangınında 80 hektar alan kül oldu. Kahramanmaraşlı milli sporcu Yusuf Dikeç Paris 2024 Olimpiyatlarında altın madalya kazandı. 2 Ağustos Türkiye'de Instagram erişime kapandı. AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı'na Burak Gül getirildi. 20 yıl aranın ardından geleneksel Ağustos Fuarı tekrar düzenlendi. 12 Ağustos'ta Kahramanmaraş'ta toplu taşımaya zam yapıldı. 28 Ağustos'ta AK Parti'den 4 ilçe başkanı istifa etti. Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde Teknofest 2024 düzenlendi. Kahramanmaraş'ta 10 firma Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından gıda güvenliğini tehlikeye attığı gerekçesiyle ifşa edildi. 9. Uluslararası Kitap Fuarı gerçekleştirildi. 24 Kasım'da etkili olan şiddetli rüzgar şehirde büyük tahribat yarattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Partisi'nin 8. olağan kongresi için Kahramanmaraş'a geldi. Türkiye Offroad Şampiyonası'nın finali Kahramanmaraş'ta tamamlandı. Suriye'de Esad rejiminin 56 yıllık iktidarı sona erdi. Kahramanmaraş'taki Suriyeliler ülkelerine dönmeye başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı 2025 yılı asgari ücreti 22.104 TL olarak açıkladı. Kahramanmaraş'ta Bugün Gazetesi olarak 2025 yılının sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyoruz.